Varmıştı. Sürekli nice wall hack, efendime söyleyeyim, close hack, go fuck your, işte FMS küfürler ediyorlardı. Ağza alınmayacak küfürler. Nereden anlıyorlar diye düşünüyordum. Daha hile konusunda toydum. Ardından ban yedim. Yıllardır emek verdiğim hesabım ban yemişti. Bak. Wall anti-hack. Çıldırmıştım. Cinnet geçiriyordum adeta. 5 çocuğuyla sokakta bırakılmış dul kadınlar gibiydim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Çaresizdim. Ardından bir süre bilgisayara girmedim. Bir süreden kastım bir 5-6 ay falan. Hayattan soğumuştum. İntihar etmek istiyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ardından bir arkadaşım dedi ki, tekrar alsana CS'yi yeni bir hesapta. Ama bu sefer hile kullanma. Lanet olsun, bunu nasıl düşünememiştim. Mantıklıydı. Hemen gidip bir 24 lira yaptım ve gidip CSGO aldım. Bir ay oynadıktan sonra karşıma yine Ruslar geldi. Yine hile kullanıyorlardı. Bu Ruslar sürekli hile kullanıyor. Ardından yine delirdim. Ama bu sefer hile kullanmamaya yeminliydim. İster istemez kendimi MPGH'de buldum. Tekrardan hile arıyor, hile indiriyordum. Bu alışkanlık, bu bağımlılıktı. İstemsiz hile kullandım. Ve tekrar ban yedim. Ardından durmadım. Bir hesap daha aldım. Onda da ban yedim. 3 olmuştu. Ardından iyice hile kullanmayı öğrenmiştim. Bir hesap daha aldım. Bu sefer tecrübeliydim. Pek belli etmiyordum. İnsanlar normal bir oyuncu olduğumu sanıyordu. Sürekli birinci olmuyordum. Hep ikinci, üçüncü falan oluyordum. Adamlara sadece info veriyordum. Adamlar da anlamıyordu hile olduğumu. Ardından bir gün, bir gece oyuna girerken oyunum siyah ekran verdi. Oyunu kapatıp açtığımda gördüm ki CS'ye yama gelmiş. Bu yamayla hileleri temizlemişler. Ve profilime girdim, baktım VAC banım vardı.
İyice araştırdım, bir hesap daha aldım. Araştırmalarıma göre CSGO yamaları, hilelere karşı yamalar genellikle gece 12'den sonra yapılıyordu. O yüzden ya 12'den önce girip 12'den önce bitirmem lazımdı oyunumu ya da 12'den sonra bekleyip yeni hilenin çıkmasıyla oyuna girecektim. Öyle kazanacaktım. 12'den önce girdim hep oyuna. Overwatch'a düşmüşüm bu sefer de. Onda da ban yedim. Kaç oldu? 5 oldu değil mi? Ardından artık almayacaktım. Çok para harcıyordum bu CSGO'ya. Sürekli ban yiyordum, sürekli tekrar alıyordum. Ardından bir arkadaşım, kanka sen eskiden çok güzel CS oynuyordun. Benim hesabımı kassana deyişiyle beynimden vuruldum. Düşündüm, bedavadan CSGO olabilirdi. Tamam dedim. Aldım hesabını, oynamaya başladım. Ardından istemeden onda da hile açtım ve onda da ban yedim. Benimle giren arkadaşlarım sürekli bana küfür ediyordu. Çünkü sürekli benimle girdikleri için sürekli kazanmalarını, winlerini benimle alıyorlardı. O yüzden ben ban yiyince onların win'i de gidiyordu, rütbe düşüyorlardı. O yüzden sürekli bana küfür ederlerdi. 6. banımı yemiştim. CSGO'ya tövbe etmeye karar verdim. Ardından bir arkadaşım, kanka CSGO'yu bırakıyorum, al hesabım senin olsun deyişiyle son buldu. Aldım. Oynamaya başladım. Ve her zamanki gibi onda da hile açtım. Ve her zamanki gibi sonunda ban yedim. <sighs> Aradan yaklaşık bir yıl geçtikten sonra CSGO'ya bir kere daha şans vermeye karar verdim. Ama bu sefer tamamen emindim. Hile kullanmayacaktım. Bu 8. hesabım. Yaklaşık 3 aydır oynuyorum. MG1'im. MG2 olmama az kaldı. Ve durdurak bilmeyeceğim. Hile daha kullanmadım. Kullanmayacağım da. Saygılar.